Merhabalar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, bugün çok güzel bir Antalya soğuk, içinizi ısıtacak bir helva tarifim var. Bir, kimi yerlerde yöresel olarak çoban helvası oluyor, geçiyor isminde, kimi yerde de un helvası. Hemen başlayalım. İlk önce bir malzemelerimizi sayalım. Evet, önce arkadaşlar şerbetiyle başlayalım. Şerbetinde gördüğünüz gibi iki su bardağı, yani iki yüz milimlik su bardağıyla iki bardak suyumu koyuyorum. Önce şerbetini koyuyoruz. Bir su bardağı şekerimi koyuyorum. Pekmezim var, pekmezimi koyuyorum. Eğer pekmeziniz yoktursa şeker ölçüsünü bir çay bardağı fazlalaştırabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Diğer malzemelerimiz arkadaşlar yine iki yüz milimlik su bardaklarıyla iki bardak unum var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. iki yemek kaşığı tereyağım var ve cevizim var. Önce sıvı yağımızı tavamıza döküyoruz. Evet, ocağımızın altını biraz kısıyoruz.
Şerbet kaynamaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi helvamızın rengi döndü. Bir on beş dakika kavurduk. Şimdi kaynayan şerbetimizi aşama aşama döküyoruz. Şöyle elimizle de ceviz arzu ettiğiniz kadar dişe gelecek şekilde parçalayıp içine atıyoruz. Gördüğünüz gibi şerbetini çektim. Ağzını kapatıyorum. Bir on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Tamam. Şuraya bak Elif. Anan orada. Gel gel, sesini duydu geldi. Gel kızım gel. Evet arkadaşlar, Antalya bugün çok yağmurlu ve rüzgarlı. Yakaladın mı? Ne yapacaksın onu?
Yaş mama indirdim. Yaş mama verdim.
Şuraya alışsana, o altına girsin.
Sokmuyorlar bizimkiler.
Şaşkın şaşkın dolaşıyorlar. Ben de şu kedi evinin orayı kapattım.
Korktu ya.
Tamam. Helvamız dinlendi. Şöyle meze kaşığıyla hemen böyle bir basıyoruz.
Evet arkadaşlar, unun kokusu o kadar güzel geliyor ki anlatamam. Keşke bu kokuyu siz de duysanız. Evet, neden buna arkadaşlar çoban helvası demişler? Önceden dağda koyunları otlatan çobanlara yaparlarmış. Karda ve kışta sıcak tutsun diye pekmezle beraber kavururlarmış ve çobanlara yedirirlermiş. Ve ondan sonra da diğer bir ismi çoban helvası olmuş ve un helvası çoğu zaman da herkesin bildiği ismi un helvasıdır.